Eğer aile öyküsünde varsa, yani çocuklar, herhangi bir tane çocukta bu hastalık varsa.
Bu noktada aileler için bu belirtileri görmezden gelmeyin diyebileceğimiz erkenden tedaviye başlamak için neler yapabiliriz?
Lizozomal depo hastalıklarında evet, anne karnında tanı konulabiliyor ama şöyle bir durum var.
Peki bu hastalık grubunda doğum öncesi tanı mümkün mü? Aile bireyleri için taşıyıcılık testi önerir misiniz?
Tanı aldığımız andan itibaren mümkünse, şartlar uygunsa,
Aileler tanı aldıktan sonra size en çok hangi sorularla geliyor?
eğer imkan dahilindeyse ki.
Merhabalar Muteber Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Esra Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bir önceki videomuzu izlemeyenler olduysa eğer kanalımızdan ulaşabilirler. Şimdi yeni bir soru ve cevap üzerinden ilerleyeceğiz. Hazırsanız başlıyorum.
Hazırım, bekliyorum. Buyurun.
Lizozomal depo hastalığı nedir?
Lizozomlar hücreleri oluşturan yapılardan biridir. Bu yapılar genetik bir mutasyon sonucu bozulurlar ve hücrelerde toksin maddeler birikir. Bu maddeler vücuttan atılamadığı için de depolanırlar ve hem hücreyi hem de vücuttaki tüm sistemi etkileyen sendromlara dönüşürler. Kısaca bu şekilde açıklayabilirim. Genetik mutasyon dedik. Buradan da şuraya geçebiliriz. Lizozomal depo hastalıkları şu anda söylediğim gibi depo hastalığı zaten. Yani toksin maddelerin vücutta depolanması ve atılamaması genetik geçişli hastalıklardır ve nadir hastalıklar grubunda yer alırlar.
Nadir hastalık tanımından ve tedavi süreçlerinden kısaca bahsedebilir misiniz?
Nadir hastalıklar tanımı Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre iki binde birden daha az görülen hastalıklar nadir hastalıklar olarak adlandırılıyor. Yani nadir görülmeleri bu tanımı yapıyor ama aslında nadir kavramı bizim ülkemiz için çok geçerli değil. Bu bazen coğrafyalara göre de değişebiliyor. Çok nadir olması gereken hastalıklar aslında o kadar da nadir olmayabiliyor. Bizim coğrafyamızda da akraba evliliklerinin daha fazla olması bu nadir hastalıkların görülme sıklığını artıran olgulardan biri. Nadir hastalıkları bu şekilde kısaca özetleyebilirim. Şu anda yedi bin ila sekiz bin arasında nadir hastalık olduğu düşünülmekte. Tanısı olan nadir hastalıklar, tedavi demiyorum. Tanısı olan nadir hastalıklar olduğu gibi henüz tanı alamamış, yani ne olduğu bilinmeyen nadir hastalıklar da mevcut.
Peki bu hastalık grubunda doğum öncesi tanı mümkün mü? Aile bireyleri için taşıyıcılık testi önerir misiniz?
Çok teşekkür ediyorum Esra'cığım. Çok güzel bir soruydu. Nadir hastalıklardan çıkıyorum. Kendi hastalık e, grubumuz özeline geçiyorum. Lizozomal depo hastalıklarında evet, anne karnında e, e, tanı konulabiliyor. Ama şöyle bir durum var. Yani aile hikayesinde böyle bir hastalık varsa ancak bunu yapabiliyorsunuz. Çünkü anne karnındaki bir bebeğe, yani bir embriyo, tüm hastalıkların taraması maalesef yapılamaz. Ama aile öyküsünde varsa bu hastalıklar anne karnında tanı konulabiliyor günümüz teknolojisinde.
Bir ikinci konu, bunlar genetik hastalıklar dedik. Eğer aile öyküsünde varsa, yani çocuklar, herhangi bir tane çocukta bu hastalık varsa diğer kardeşlerin de mutlaka genetik tarama yaptırması gerekiyor. Sadece kardeşlerin değil, kuzenlerin ve yakın akrabalarında bu hastalıkla alakalı mutlaka genetik danışmanlık almalarını biz öneriyoruz ki eğer hastalık taşıyıcısı iseler ona göre önlem alabilsinler. Bu hastalıklarda tip iki hariç, yani mukopolisakkaridoz özelinde konuşursak tip iki hariç diğer tipler hem anne hem baba taşıyıcı olması gerekiyor. Tek taraf taşıyıcılığıyla olmuyor. Sadece tip iki burada X kromozomu geçişli olduğu için anne taşıyıcılığı olması yeterli. Genetik danışmanlık almak bu anlamda çok önemli. Diğer kardeşlerin bu hastalığın taşıyıcısı olup olmadığını bilmeleri gerekiyor ki evlendikleri zaman bebek sahibi olmadan önce en azından bu farkındalıkla alacakları önlemleri bilsinler. Peki bu önlemler nedir diye belki sormak istersin. Hemen o konuya da kısaca değineyim. Şu anda tüp bebek diyoruz. Hani halk dilinde P G D I E F aslında açılımı. Yani genetiği tüp bebekle bu şekilde daha sağlıklı embriyoların ayrılması ve sağlıklı bir bebeğe sahip olma olasılığı mevcut. Bunu çok yakın zamanda, birkaç sene oluyor. Yine bizim başvurularımızla artık devlet desteği de var bu anlamda. Bunu da söylemek isterim. Yani özel yaptırmak isteyen özel yaptırabilir ama devlet desteği de mevcut. Bu şekilde de bunu kısaca özetlemiş olayım.
Peki lizozomal depo hastalıkları tarama testlerinde mevcut.
Hayır, şimdi çok sık görülen birkaç hastalık var biliyorsunuz. Hani güncelde de çok sık duyduğumuz hastalıklar var. Bunlardan birkaç tanesi evlilik öncesi tarama testine alındı. Ayrıca yeni doğan tarama testine de alındı. Ama bizim hastalık grubumuz henüz evlilik öncesi ya da yeni doğan tarama testinde değil. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Olmalı mı? Tabii ki olmalı. Ama biz hasta grubumuzu bu anlamda, yani genetik danışmanlık almaları anlamında mutlaka olması gereken danışmanlığı aldıktan sonra hekimlerin önerisi doğrultusunda evlilik ya da bebek sahibi olma durumunda ne yapacaklarını bilmeleri konusunda onlara yol göstermeye gayret ediyoruz.
Aileler tanı aldıktan sonra size en çok hangi sorularla geliyor?
Aileler tanı aldıktan sonra tabii ki aslında ilk videoda değindim ama tekrar kısaca özetleyebilirim. İlk önce haklı olarak şimdi ne olacak sorusu var ve hastalığın tedavisi olup olmadığı öncelikli olarak ailelerin tabii çok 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 önemsediği bir konu. Eğer tedavisi varsa dahi bunun nasıl bir süreç olduğunu merak ediyorlar. Bu arada tedavileri de kısaca değinebilirim. Bizim lizozomal depo hastalıklar grubunda tüm hastalıkların ne yazık ki tedavisi henüz yok. yetmiş ila seksen arasında lizozomal depo hastalığı olduğu söylenmekte. Çok azının şu anda tedavisi mümkün. Bunlarda enzim replasman tedavisi, E R T dediğimiz tedaviler var. Onun dışında çok az kısmında ilik nakli tedavisi var ve gen tedavileri üzerine tüm dünyada çalışmalar var. Yıllardır süren çalışmalar aslında bütün ailelerin bu çalışmaların sonuçlarını heyecanla bekliyorlar. Bizler de dahil. Çünkü bu gen tedavileri eğer başarıya ulaşırsa bunlar hastalığı tamamen ortadan kaldırmaya yönelik tedaviler olacaklar. E bizim şu andaki mevcut tedaviler, bunlar süreyen hastalık, depolama devam ettikçe hastalığın semptomları artabiliyor. Var olanı durdurabilmek ve yaşam kalitesini daha çok artırabilmek adına önemli tedaviler. Tedavi kısmını bu şekilde anlatabilirim kısaca. Onun dışında ailelerin dediğim gibi tedaviye olup olmadığını çok önemsiyorlar. İlk sordukları soru o. Sonra nasıl bir yaşam onları bekliyor? Tabii ki bunu çok öğrenmek istiyorlar. Süreci merak ediyorlar. Biz de bu süreci onlara olabildiğince şeffaf ama dengeli şekilde anlatmaya, açıklamaya çalışıyoruz.
Aslında ailelerden de bahsettik ama bu noktada çocuk hastalara hastalıklarını nasıl anlatmalıyız? Psikolojik destek sürecini hangi aşamada başlamalıyız?
Tabii şöyle söyleyebilirim. Aslında psikolojik destek sürecine yine ilk videomuzda değindik. Tanı aldığımız andan itibaren mümkünse şartlar uygunsa psikolojik destek mutlaka eşlik etmeli. Bu çok zorlu bir süreç. Hani biraz önce değinmiştik, yani ilk karşılaşıyorsunuz, bir şok yaşıyorsunuz. Şoktan kabullenme sürecine kadar birçok aşamadan geçiyorsunuz. İşte şoktan sonra inkar süreci geliyor. Yani böyle bir hastalık yok, belki doktorlar yanlış teşhis koydular diyerek yaşadığımız şeyler olduğu için anlatıyorum. Biz de geçtik o yollardan ve tüm aileler de aynı şekilde aynı yollardan geçtiler. İnkar sürecinde birçok hastane, birçok hekim dolaşabiliyorsunuz. Kabul etmek istemiyorsunuz çünkü. Sonrasında aa, pazarlık süreci geliyor. İşte şöyle olursa böyle yapacağım, böyle olursa böyle yapacağım diye çok insani süreçler bunlar. Sonrasında tabii ki kabullenme süreci ama onun öncesinde ciddi bir depresyon süreci olabiliyor, eşlik edebiliyor. Kabullenme süreci de hiçbir zaman dengede duran bir süreç değildir. İnişleri çıkışları olan bir süreçtir. O nedenle psikolojik destek almak aslında ilk andan itibaren çok çok önemlidir. Çocukların da alması tabii ki yaş gruplarına göre eğer daha anlamlandırabiliyorlarsa bir farklılık olduğunu derhal başlanmalı. Pedagog ya da psikolog eşliğinde belki hastalığı onlara anlatmak, süreci onlara anlatmak en sağlıklısı olabilir. Tabii bunları söylüyorum ama ne yazık ki hani yaşadığımız ekonomik koşullar dolayısıyla bunlar çok mümkün değil. Yani mümkün olmayan şeyleri söylemek de aslında beni üzüyor. Biliyoruz çünkü hepimiz aynı toplumda yaşıyoruz. Bu süreçte işte destek çok önemli. O yüzden diyorum bakanlığın bu anlamda mutlaka ciddi çalışmalar yapması gerekiyor. Yapacağına da inanıyoruz. Çok hızlı olmasa da olacaktır. Günün birinde bunlar da olacaktır. Çünkü çok şeyi biz bu olmalı dediğimiz yerde bugün olanları yaşıyoruz çok şükür. Gelecekte onları da yaşayacağımıza inanıyorum ama eğer imkan dahilindeyse, ki burada belediyelerin de destekleri var. Hani aileler bunu da bilmeli. Birçok belediyede psikolojik destek birimleri var. Belediyelerden bu anlamda destek alabilirler. S T K'ların bazen böyle çalışmaları olabiliyor. Üniversitelerin böyle çalışmaları olabiliyor. Bu anlamda destek alabilirler ya da özel destek alacak şartları olanlar da özel destek almalılar ama mutlaka almalılar.
Bu noktada aileler için bu belirtileri görmezden gelmeyin diyebileceğimiz erkenden tedaviye başlamak için neler yapabiliriz?
Esra'cığım, buna hani net bir cevap vermek çok zor. Çünkü yani dediğim gibi on, bizim ülkemizde sık görülen onlarca hastalık var bu anlamda, nadir hastalık anlamında ya da farklı hastalık grupları var. Ama biz ailelerden şunu duyuyoruz hep. Bir farklılık olduğunu anlamıştım. Yani işte bu çok önemli. Tabii ki siz bir tanı koyamazsınız. Yani bunu yapacak kişi hekimlerdir. Ama aileler, özellikle anneler bunu hissedebiliyorlar. Yani bu belki çok bilimsel bir şey değil şu anda söylediğim ama çok gerçek. Çünkü hani yılların tecrübesiyle söylüyorum bunu. Birçok aileyle yaptığımız görüşmeler doğrultusunda söyleyebilirim ki bir farklılık olduğunu ben anlamıştım cümlesini çok duydum. Eğer bu şekilde bir hissiyatınız varsa hekim size, yani gittiğiniz bir aile hekimine, tabii ki aile hekimi bir genetik ya da metabolik hastalığın tanısını koyamaz. Ama hekimler de bu anlamda bir farklılık gördükleri zaman hızlı bir şekilde yönlendirirse aileyi, tanı süreci hızlanacaktır. Ya da aile bir farklılık olduğunu kesinlikle düşünüyorsa, yani sağlıklı bir çocuktan sonra o farklılığı görebilmeleri daha tabii olası oluyor. Durmasınlar. Yani bir yerde ya bir şey yoktur bu çocukta dendiği zaman durmasınlar. Mutlaka araştırmaya devam etsinler. Doğru yeri, doğru hastaneye, doğru hekime mutlaka ulaşacaklardır. Bu anlamda bizler de elimizden gelen desteği zaten veriyoruz.